Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi Focus aracının tanıtımını yapacağım. Tanıtım yaptığım araç Ford'un Titanium Style Focus modeli, yani başlangıç pakette bir aracı. Bir de bir üst paket olan Titanium XT araçlarımız geliyor. Bu Titanium Style paket, başlangıç paket 1.5 motor, 115 beygir dizel ve otomatik şanzımana sahip. Hızlıca aracın özelliklerine gelecek olursam ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, gündüz ledi, şerit takip, şeritte kalma özellikleri. İç alana doğru geçtiğimde dokunmatik ekranı, anahtarsız çalıştırma özelliği, deri direksiyon, joystick vites, elektronik park freni, hareketli kol dayama. Arka tarafta yine oldukça geniş bir oturma alanı, 511 litrelik devasa bir bagajı ve yedek lastiği bu araçta yer alıyor. Şimdi de gelelim fiyat tarafına. Bu araçta peşin almak isteyen müşterilerimize özel 1 milyon 850 bin TL'ye kadar bu araçta yardımcı olabiliyoruz. Peşin alım yapacak olan müşterilerimize. Aynı zamanda bu araçta kredi kullanımı da yapabilirsiniz. Kredi kullanımını yaptığınızda aracın fiyatı 1 milyon 900 bin TL oluyor. Kredi tablomuzda 370 bin TL'ye kadar maksimum kredi kullanabilirsiniz. 12 ayda 1.95 aylık ödeme, yani vade 370 bin oran ve aylık ödeme şeklinde bir ödeme planında, size uygun bir ödeme planında seçebilirsiniz. Bu haftanın fırsat aracında böylelikle sizlerle paylaşmış oldum. Diğer videolarda görüşmek üzere.